Nicholas Carter, Bilinçaltı. Bölüm 1. Şaşırtıcı bilgiler. Bir tane daha gidiyor şef. Şimdiye kadar 5 oldu. Bu gece kesinlikle bir şeyler oluyor, dedi penceredeki genç adam heyecanla. Arayan Patsy Garvan'dı. Nick Carter'ın ikinci asistanıydı ve hitap ettiği kişi de büyük New York dedektifinin ta kendisiydi. Ancak en yakın dostları bu sırrın içinde olmasalardı ikisini de tanıyamazlardı. Çünkü ikisi de zekice gizlenmişti. Üstelik kendilerini evlerindeymiş gibi hissettikleri oda, Nick'in New York'taki Madison Avenue'de bulunan yakışıklı evindeki odalardan biri değildi. Aslında oradan kilometrelerce uzakta, kuzeye doğru, büyük şehrin Bronx bölgesinde New York Hayvanat Bahçesi'ne kısa bir mesafede bir evde bir odaydı. Ayın ilk günü, yaklaşık 10 gün önce Webb adında bir aile buraya taşınmıştı. Aile 3 kişiden oluşuyordu. Baba Charles Webb, yetişkin bir oğul William ve Webb'in genç karısı Mildred. En azından komşuların anlayışı böyleydi. Aslında Charles Webb, Nick Carter'di. Oğlu da daha çok Patsy Garvan olarak biliniyordu. Ünlü dedektifin zeki asistanı ve Mildred de Patsy'nin güzel Şili İspanyol karısı Adelina Garvan'dı. Kadın sezgileri suç matematiğindeki birden fazla zor problemin çözülmesine önemli ölçüde yardımcı olmuştu. Onları o uzak mahalleye getiren özel bir durumdu ve hassas bir şekilde ele alınması gerekiyordu. Yandaki ev ilgilerini çekiyordu. Büyük, derme çatma, ahşap bir yapı olan bu ev, kendilerininkiyle birlikte etrafı boş arsalarla çevrili, biraz ayrı bir yerde duruyordu. Söz konusu ev, sahibi Doktor Hiram Grantley tarafından yıllardır kullanılmaktaydı. Grantley, New York tıp çevrelerinde iyi tanınıyordu. Aslında ünü en az 25 yıllıktı. Eyaletin en yetenekli cerrahlarından biri olarak kabul ediliyordu. Bu da Birleşik Devletler'in en yetenekli cerrahlarından biri olduğunu anlamına geliyordu. Oldukça cesur ve başarılı operasyonlardan oluşan uzun bir listeye sahipti. Ve yıllar geçtikçe kendisinde gelişen bazı talihsiz özellikler olmasaydı, mesleğinin en zengin ve en onurlu adamlarından biri olabilirdi. İnsanlar ondan korkuyordu. İşin özü ve özeti buydu.
Yöntemlerinde tamamen cüretkar ve acımasızdı. En ufak bir provokasyonda ameliyat yapmaya çok hazırdı. Meslektaşlarının muhafazakar yöntemleriyle asla tatmin olmuyor, insan vücudunu parçalara ayırmak için daima yeni yollar arıyordu. Bireysel hasta onun için hiçbir şey ifade etmiyordu. Doktor Hiram Grantley için teorilerini test etme şansı verildiği sürece vakalarının yaşaması ya da ölmesi son derece önemsiz bir konuydu. Elbette bir cerrahın nihai başarısının hayat almakta değil, hayat kurmakta yatması gerektiğini herkes kadar net bir şekilde kabul ediyordu. Hedefi buydu. Ancak görünüşte kalpsiz olduğu ve kendisinden hizmet isteyen bireylere diğer cerrahların kobaylara baktığı gibi sadece deney için denekler olarak baktığı için genellikle yüzlerce veya binlerce vakada değerini kanıtlamış, güvenli ve aklı başında bir prosedürü izlemek yerine yeni bir şey denemeyi tercih ederdi. Grantley'e göre bu, cerrahi bilimini ilerletmenin en hızlı yoluydu ve sonuçta yıllar önce onun eğilimlerini bilen insanlar son ve en büyük şansı kullanmak isteyecekleri kadar çaresiz durumda olmadıkça çoğunlukla ona gitmeyi bırakmışlardı. Sonuç olarak uygulamaları çok belirgin bir şekilde azaldı ve parlaklığı ve zaman zaman ortaya koyduğu birçok gelişmiş yönteme rağmen kendi mesleğinin üyeleri tarafından bile az ya da çok güvensizlikle karşılanmaya başladı. Bir zamanlar çok büyük bir geliri vardı. Ancak geliri azalınca şehrin gözde semtlerinden birindeki evini bırakıp Bronx'a taşındı ve burada satın aldığı evi bir tür özel hastaneye dönüştürdü. Halktan ve kardeş cerrahlardan gördüğü muamele eğilimlerini dizginlemek yerine daha da şiddetlendirmiş gibi görünüyordu ve giderek daha egzantrik ve acımasız, görünüşü ve ünü itibariyle uğursuz bir figür haline geldi. Nick Carter, Doktor Grantley'e ilgi duymaya başladığında Doktor Grantley 55 yaşlarındaydı. Genç bir adamken simsiyah saçları ve gözleri vardı. Saçları artık neredeyse beyazdı ve oldukça uzun olmasına rağmen her zaman alnından geriye doğru taranırlardı. Kaşları gri ve kırçıldı. Kaşlarının altındaki delici siyah gözleri parlıyordu. Alnı yüksekti ve büyük bir zekaya işaret ediyordu. Burnu ince, belirgin ve bir kartal gagası ya da Mısır mumyasının burnu gibi kavisliydi.
Boyu neredeyse 1 metreye yakındı. Çok zayıf bir yapısı vardı ve uzun, hassas parmakları, kemikleri ellerinden dışarı doğru kıvrılırken zaman zaman pençeleri andırıyordu. Grantley 2 ya da 3 yıldır yan evin son sahibi John Williams ile anlaşmazlık içindeydi. Williams zeki ve varlıklı bir adamdı. Emekli bir iş adamıydı ve ateşli bir antiviviseksiyonistti. Grantley ise canlı hayvanlar üzerinde yaptığı deneylerle her zaman ünlü ya da isterseniz rezil olmuştu. İlki cerrahın evi ele geçirmeye çalıştığı bir dönemde muhtemelen kendisi seçmediği sürece böyle yakın komşuları umursamadığı için yandaki küçük evi satın almıştı. O zamandan beri Grantley ile Williams arasında bir husumet vardı. Williams, Grantley'den birden fazla kez şikayetçi olmuş, doktorun özel hastanesinin bir baş belası olduğunu ve hayvanların ulumalarına tahammül edilemez olduğunu iddia etmişti. Ancak Williams bu konuda başka bir şey yapmamıştı ve Grantley de misilleme olarak Williams'ın kiracılarını olabildiğince rahatsız etmişti. Sonunda Williams kendi hesabına biraz casusluk yapmış ve Nick Carter'e şaşırtıcı bir teoriyle gelmişti. Doktor Grantley'in deneylerinde sadece hayvanları değil insanları da kullandığına inanıyordu ve dedektife konuyu araştırması için cazip bir ücret teklif etti. Bu ücret Nick'in ilgisini Williams'ın hikayesi kadar çekmemişti. Çünkü daha önce duyduğu pek çok belirsiz söylentiyi doğruluyordu. Williams ve diğerlerine göre Doktor Grantley son zamanlarda şaşırtıcı bir hamle yapmıştı. Dünyada hayırsever olarak düşünülebilecek en son kişi olmasına rağmen Doğu yakasının yoksullarına hizmetlerini ücretsiz olarak sunmaya başlamıştı. Dahası Williams sahibi olduğu ve o sırada boş olan evde saatler geçirdiğini ve özel hastaneye gelen birkaç hasta gördüğünü iddia ediyordu. Bu hastaların hepsi de yabancı ve Grantley'in her zaman yüksek olan ücretini ödeyecek kadar varlıklı değillerdi. Williams ayrıca cesetlerin zaman zaman karanlıkta taşındığına inanmak için sebepleri olduğunu bildirmişti. Son olarak doktor gibi görünen birkaç genç adamın özellikle geceleri mekana sık sık geldiğini söyledi. Bu durumdan yola çıkarak Grantley'in genç ve vicdansız cerrahlar arasında bir takipçisi olduğunu ve bu kişilerin yaşlı adamın korkunç deneylerine tanık olmak ya da katılmak için oraya geldiklerini ileri sürdü.
Nick'in sorularına cevap olarak Williams dedektife Doktor Grantley'in düzenli olarak çalıştığı yerde Grantley'in kendisi, genç asistanı Doktor Siebold, 35 yaşlarında bir hemşire, Bayan Rawlinson ve Hoff adında Alman bir uşak olduğunu söyledi. Hoff, doktorun tek hizmetçisiydi ve görünüşe bakılırsa Grantley'in yemeklerini yapıyordu. Williams, Hoff'un ordu hizmeti gördüğünü düşünmeye meyilliydi. Olayın sıradan bir olay olmadığı kolayca görülecektir. Bu tür deneylerde canlı insanların kullanılmasını kapsayan bir yasa yoktur. Çünkü son zamanlara kadar buna yönelik bir talep olmadığı gibi bu uygulamanın herhangi bir yerde var olduğuna dair bir şüphe de bulunmamaktaydı. Bununla birlikte bir ölümün olağan tıbbi veya cerrahi uygulama sırasında değil de bu tür koşullar altında meydana geldiği kanıtlanabilirse sorumlu kişi tutuklanabilir ve adam öldürme suçundan yargılanabilir veya bu konuda başarısız olursa yasak bilginin acımasızca peşinde koşarken erkekleri, kadınları veya çocukları kullandığına dair kesin kanıt elde edebilirse ifşa edilebilir ve emekliliğe sevk edilebilir. Dedektif John Williams'ın hayalperest biri değil, abartması mümkün olmayan pratik bir iş adamı olduğunu gördü. Grantley'in ünü de bu olasılığa renk katıyordu. Ve son olarak dedektifin hayvanlar üzerinde uygulansa bile canlı muayene konusunda güçlü inançları vardı. Çoğu durumda viviseksiyonistlerin bağlandıkları ve kesip açtıkları canlı hayvanların genellikle bir ilacın etkisi altında olduğunu iddialarına inanmaya hazırdı. Ama Nick'e göre bu zavallı yaratıkların yüzlerce farklı şekilde sakatlandıktan sonra genellikle serbest bırakıldığı, acı çektikleri ve yaralarına bakılmadığı gerekçeğini değiştirmiyordu. Nick'in iyi kalbi bu tür zalimliklerden nefret etmesine neden oluyordu. Özellikle de bu tür zalimlikler o kadar özgürce ve sürekli yapılıyordu ki sık sık tekrarlanan bahaneler asıl ağırlıklarının tamamı olmasa da çoğunu kaybediyordu. Dedektif, uygun kısıtlamalar altında sürdürülen belli bir miktar canlı deney, bilimin ilerlemesinde önemli bir faktör olabilir demeyi alışkanlık haline getirmişti. Öyle olduğunu söylemiyorum ama olabilir. Öyle olsa bile buna sadece birkaç kişi için izin verilmeli, her tıp fakültesinde toptan yapılmamalıdır.
Bu nedenle Doktor Hiram Grantley'in kimsenin gitmeye cesaret edemediği kadar ileri gittiği ve deneylerini Doğu yakasının savunmasız ve cahil yoksullarına kadar genişlettiği kendisine ima edildiğinde çok fazla ilgilendiği tahmin edilebiliyordu. Nick, Williams'ın yanıldığını umuyordu ama bunu en kısa zamanda kendisi öğrenmeye karar verdi ve planlarını buna göre yaptı.